Gerçek aşkla ilgili herhangi bir şey söyleme imkanımız yok. Biyolojik olarak üç yıl falan sürüyor birine aynı şekilde hissedebilmemiz. Açık ilişki yaşayan bireyler niye daha çok aşık gibi acaba? Bunu hiç düşündük mü? Artık eşim işte kardeşim gibi oldu, ayrı ayrı odalarda yaşıyor. Evet, çünkü heyecan yaratmıyoruz ilişkide. Kızlar dans etmeyi öğrenin. Göbek dansı öğrenin. Biraz eğlendirin eşinizi. O televizyonda gördüğü adamı yanında istiyor. O izlediği kadını yatağında istiyor. Bunu hayal etmek hakkı. Sen partnerine çeşitlilik yaratmak için bir çaba harcamıyorsan onun zihni o çeşitliliği yaratacak.